Transfermerkez TV'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Kamp Günlüğü programına hepiniz hoş geldiniz. Hocam siz de hoş geldiniz. Bu arada kimin olduğumu da hemen tanıtayım. Ayvalıkgücü Belediyespor Teknik Direktörü Mehmet Yıkılmazdağ'la beraberiz. Hocam kampı nasıl geçirdiniz? Öncelikle kampı konuşalım. Takım sonrasına bakarız.
Şimdi öncelikle siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Geçen sene de bir program yapmıştık.
Evet.
Bize uğurlu geldik, <clears throat> playoff oynadık. İnşallah bu sene de bize şans getirirsiniz. Şimdi biz bir 10 günlük Ayvalık'ta kamp yaptık. Oraya bize denenmeye gelen oyuncular oldu. Genç oyuncular Bal Ligi'nden. 10 gün orada bir ilk etap kamp yaptık. Ondan sonra kadroyu eleme yaptık işlerinden. Ondan sonra ikinci etap kampa buraya geldik yine. Buraya bir 14 günlük kamp yaptık. 3 tane hazırlık maçı yaptık bu kamp süresi içinde. Ondan sonra kamp bitti. 3 gün izin verdik arkadaşlara. Şimdi de 3. kamp için buradayız. Yani ilk kamp çok verimli geçti. Oyunculardan istediğimiz enerjiyi aldık. İnşallah bu kampta en iyi şekilde geçiririz.
Evet. Sinekler rahat verirse.
Aynen.
Bayağı ikilediler hocam sineği.
<laughs> Evet.
Birazdan bir size bir bana. <clears throat> Hocam şimdi geçtiğimiz sezona gidelim. Bu sezonun gruplarını değerlendireceğiz ama geçtiğimiz sezona siz de girdiniz. Biz de uğurlu geldik. İnşallah yine uğurlu geliriz size.
Evet. İnşallah.
Geçtiğimiz sezon dev bütçeli takımlar vardı. Ki şampiyon oldu. Iğdır Futbol Kulübü. Karaman Futbol Kulübü yine keza iyi takımdı. Ordu Spor keza iyi takımdı. Alanya Kestel gençlerden kurulu düzeni olan ve kaza yaşayan, o da kaliteli bir teknik adamla beraber devam etti. Bunun içinde Kuşadası Spor keza aynı şekilde. Bunların içinde playoff'a kalmayı da garantilediniz. Playoff'ta tabii iş size de dönebilirdi. Son dakikalarda pozisyonlar da vardı.
Evet.
İş size de dönebilirdi. Hatta Karaman Futbol Kulübü'nü ligde ilk mağlup eden takım siz olduğunuzu hatırlıyorum ben.
Evet, deplasmanda.
3-2 bitmişti maç.
3.
Bal Ligi'ndeki, Bölgesel Amatör Ligi'ndeki takımı bozmadan iskeleti koruyarak geçtiğimiz sezon devam ettiniz. Neler anlatırsınız? Nasıl bir sezon geçirdiniz?
Ya şimdi biz geçen sene de burada konuştuğumuzda biz yani ilk etapta ligde kalıcı olmak istiyorduk. Ligi tanımak istiyorduk. Ligi de çok iyi bilmiyorduk 3. ligi. Yani ilk etapta yani ligde kalalım. Ondan sonra sağlam adımlarla hem tesisleşerek hem daha genç oyunculara önem vererek yolumuza devam etmek istiyorduk. Lig başladı. Yani işte kamuoyunda konuşulan işte Ayvalıkgücü, Eynesil, yeni çıkan takımların işte Kartal Bulvar küme düşer diye söylentiler çıktı.
Evet.
Bu da doğaldır tabii. Herkes yeni çıkan takımları şey görüyor yani ligde.
Eynesil de başarılıydı keza.
Eynesil de başarılıydı. Onu söyleyecektim. Eynesil, Kartal Bulvar, Ayvalıkgücü düşer diye konuşuluyordu. Biz bunlara hiç kulak asmadık ama yeni çıkan takımların ligde avantajlı olduğunu sana sohbetten önce de söylemiştim. Çok istiyorlar yeni çıkan takımlar.
Yani ligi gördükten sonra biz de iddialı duruma geldik. Futbolcular buna iyi reaksiyon gösterdi. Yani Eynesil de playoff oynayabilirdi. Yani son hatta kadar onlar da kovaladılar.
İçin içinde bir nokta, özellikle sezonun ilk yarısı çok iyi başlangıç yaptılar.
İşin içinde, sezon içinde. Yani çok da bir kaliteli takımlar vardı ama biz de buna reaksiyon gösterdik takım olarak. Çok, yani daha çok diğer takımlardan daha çok mücadele ederek bir sistemin içinde playoff oynadık. Playoff'tan da işte Karaman'a elendik. O da yani biz de eleyebilirdik Karaman'ı. Yani belki şu anda ikinci ligde de olabilirdik ama futbolda her şey oluyor. İnşallah o geçen sene gerçekleştiremediğimiz şampiyonluğu bu sene yine playoff'lara kalarak, playoff'lardan da çıkarak Ayvalıkgücü'nü ikinci lige çıkarmak istiyoruz.
Peki hocam, geçtiğimiz sezondan üst lige oyuncular da verdiniz.
Evet.
Bu sezon <clears throat> kadronuza şöyle bir göz attım ki hatta burada 2007'li bir oyuncu var.
Evet.
Yine bölgesel amatör ligden oyuncular kadronuza kattınız herhalde. Nasıl bir planlama yaptınız? Ve transfer bitmiş bu arada, takım hazır.
Ya biz geçen seneki kadroyu koruduk çoğunu.
Kadrosu olarak.
4 tane oyuncu takımdan ayrıldı. Yani en büyük avantajımız o. Geçen sene başarılı bir kadro vardı. O kadronun yani %90'ını tuttuk. Onun üstüne de 2 tane profesyonel ligden, daha önceden tanıdığımız 2 tane profesyonel ligden transfer yaptık. Diğerleri yine araştırdığımız, sezon içinde takip ettirdiğimiz Bal Ligi'nden 9 tane de transfer yaptık. Bu sene de inşallah onlarla üst sıraları zorlamak istiyoruz.
Evet, son dönemde de aslında bölgesel amatör ligi bir revaç var. Takımlar oralardan transfer yapıyor.
Evet.
Hem maliyetlerden kaçmak için hem de açıkçası orada çok yetenekli gençler var.
Oyuncular.
Onlara da değer katmak için bunları da sağlayan bir teknik adamsınız. Ve düşük bütçelerle kuruyorsunuz hocam. Daha önemlisi bu kadroyu.
Ya şimdi bizim yani planlı programlı gidiyoruz. Yani biz sezon başı yönetimle konuşuyoruz. Yani bu bir senelik olan bir şey değil. 2-3 senedir biz bunu yönetimle konuştuk ve bunun üzerinden devam ediyoruz. Yani hiç şeyimizde sapma yok yani. O an 2 sene önce ne konuştuysak şimdi aynılarını devam ediyoruz. Ben şöyle düşünüyorum. Ben senelerce profesyonel ligde futbol oynadım. Ben de amatör ligden geldim. Yani birileri birine şans verecek ki onlar da üst liglerde oynayacak.
Evet.
Yoksa yani bu çocukları biri alıp oynatıyor. Sonuçta oradan profesyonel liglere gidiyorlar. Biz de o mantaliteyle iyi gençleri, futbolcu olmak isteyen gençleri bulup onlarla yolumuza devam ediyoruz.
Soma Spor bunu çok iyi başaran bir kulüp açıkçası.
Evet.
Onları da tebrik etmek lazım. Yeni bir Soma Spor geliyor diyebilir miyiz?
Tabii tabii orada. Ya biz şöyle tabii yani aynı şeyde gidiyoruz şu anda. Sistem olarak aynı şekilde gidiyoruz. Onların avantajı ikinci ligde olması.
Evet.
Bazen aynı futbolcuları beğeniyoruz. Biz arıyoruz.
<laughs>
Hocam Soma Spor'dan haber bekliyorum diyorlar. O zaman biz de diyoruz futbolcuya tamam yani Soma ikinci lig orası. İkinci ligden başlarsan daha iyi olur diye. Yani aramızda bir tatlı bir rekabet var. Devamlı da hocalarımla da görüşüyoruz, yöneticilerle de. Şu anda Ayvalıkgücü Soma arasında çok iyi ilişkiler var. İkimiz de aynı sistemde gidiyoruz. Bunların çoğalması lazım. Genç futbolcuların Daha üst liglerde oynamaları için bu takımların çoğalması lazım. Biz bunlara bir öncülük yapıyoruz. İnşallah arkası gelir.
Peki hocam tabii geçtiğimiz sezon çok başarılı geçiren takımlar listesinde Ayvalıkgücü de var.
Evet.
Keza Alanya Kestel Spor'u sayabiliriz. Keza Kepez Belediyespor'u sayabiliriz. Keza şampiyon olan Derince'yi sayabiliriz. Derince de yıllardır bu şekilde hareket ediyordu. Genç kadroyla, daha mütevazi kadrolarla sonunda istediği yere gitti. Soma Spor 2-3 defa geldi, yukarılara doğru çıktı. Ayvalıkgücü neden olmasın? Ama grup değerlendirmesine geçelim hocam. Şimdi grup çok sert bir gruba benziyor açıkçası.
Evet.
Neler söylersiniz?
Ya şimdi grup bu sene 4 grup var. Yani şu anda bakıldığı zaman kağıt üzerinde birinci grupla dördüncü grup biraz daha zor, denk gözüküyor.
Evet. Denk.
2 ile 3 biraz daha kolay gibi gözüküyor. Tabii bu kağıt üzerinde böyle. Yani sahaya çıkınca işler değişiyor.
Evet.
Şimdi kağıt üzerinde de Kepez, Aliağa, işte Kafkas şampiyon olur, playoff oynar deniyor. Ama bu sadece kağıt üzerinde. Bunu bir de sahada görmek lazım yani.
Geçtiğimiz sezon bunun örneklerini yaşadık.
Örnekleri yaşadık. Yani futbolda bunları hep yaşıyoruz, görüyoruz. Kağıt üzerinde tabii ki büyük bütçeler harcayarak transfer yaptılar ama her şey transfer demek değil yani. Onu takım haline dönüştürmek gerekiyor. Yani bunu başarabilen takımlar ligde daha iyi yere gelecek diye düşünüyorum yani.
Peki hocam şimdi Ayvalıkgücü Belediyespor dün de sizinle konuştuk. Maçlarını bir süre Balıkesir'de oynayacak diye bir şeyler söylediniz.
Evet. Ya şimdi bizim Ayvalıkgücü olarak büyük mesafe kat ettik. Bunda belediye başkanımız Mesut Ergin, kulüp başkanımız Mehmet Babayiğit ve tüm yöneticiler yani çok büyük mesafe kat ettik fedakarlık yaparak. Ama biz şurada biraz sıkıntı yaşıyoruz tesisleşme konusunda. Sahamız sıkıntılı, tesislerimiz sıkıntılı. Şu anda bununla ilgili bir çalışma var. Sahamız yapılacak bu sene. Yeni bir tesis yapılıyor. Sıfır tesis yapılıyor. Ama bu 3 ay 4 ay gibi bir süre alacak. Biz de o 3 ay 4 aylık sürede maçlarımızı Balıkesir'de oynamayı düşünüyoruz. Yani büyük bir ihtimalle de Balıkesir'de oynayacağız. Futbolcular iyi sahada oynaması gerekiyor.
Evet.
Yani eğer bu dışarıda oynadığımız maçlardan iyi sonuçlar alıp yani puan çok açılmazsa ikinci yarı avantajlı oluruz diye düşünüyorum. Yani maçlarımızı da bu sene yani 8-10 maçı herhalde yani belki ilk yarıyı da Balıkesir'de oynamayı düşünüyoruz.
Geçtiğimiz sezon bunun bir avantajı oldu mu hocam?
Ya şöyle, biz olur diye düşünüyorduk. Sahamız biraz sıkıntılıydı.
Evet.
Hedefe de oynamayacaktık. Yani biz ligde kalmayı düşünüyorduk.
O konuda avantaj olacaktı bize ama biz hedefe oynamaya başlayınca üst sıralara gelen takımlar kapanınca tabii kötü saha ev sahibi takıma dezavantaj oldu. Biz avantaj olur diye düşünürken dezavantaj oldu. Yani bir 7-8 maçlık periyot var puan alamadığımız.
Evet, hatırlıyorum.
Rakipler geliyor, kapanıyor. Yani iyi sahada rakibi daha kolay açabiliyorsun. Kötü sahada biraz problem oluyor. Yani bizim için geçen sene dezavantaj oldu.
Ama mesela Iğdır mesela sorun yaşadı sizde.
Iğdır sorun yaşadı. Onlar da şöyle sahayı bizim çok şey yaptılar. Kafalarında büyütmüşler. Yani normal oyun oynamadılar bize. Yani sahaya uygun oyun oynamaya çalıştılar. O da olmadı. Alışkın olmadığı için Iğdırlı futbolcular.
Evet.
Devamlı pas yapmaya alışın takım pas yapmadan oynamaya çalıştı. O da bizim için avantaj oldu ama yani bizim futbolcular da o maça biliyorsun yani büyük maçlara farklı hazırlanıyorlar.
Evet.
Yani çok üstün oynadık Iğdır'dan. Yani haklı bir galibiyet aldık kendi sahamızda Iğdır'a karşı.
Evet, güzel bir maçtı, hatırlıyorum ben.
Güzel maç.
İzledim o maçı da. Hocam peki çok teşekkürler. Başarılar diyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Öncelikle mütevazi kadronuzdan dolayı ve Ayvalıkgücü yönetimine de teşekkür etmek istiyorum.
Evet.
Çünkü onlar da mütevazi işler yapıyorlar ve doğru işler yapıyorlar. Futbola katkıda bulunuyorlar. Ücretler dengesini koruyorlar ve kulübü batağa doğru sürüklemektense doğru yönetimle daha ileriye doğru adım atıyorlar.
Evet. Evet.
O yüzden Ayvalıkgücü yönetimini tebrik etmek istiyorum.
Şimdi şöyle ben de kendilerine teşekkür edeyim. Zaten biz birebir konuşuyoruz. Şimdi şöyle bir şey. Onlar bize bu imkanları sağlamasa, yani destek olmasa biz de bunu başaramayız. Yani biz diğer kulüpler gibi değiliz. Şimdi onlar bana diyor ki hocam böyle git, istediğini yapabilirsin, istediğin futbolcuyu alabilirsin, istediğin futbolcuyu gönderebilirsin. Biz de bu rahatlıkla daha başarılı oluyoruz. Şimdi buraya hazırlık maçı yapmaya gelen takımlar oluyor. Maç yapacak. Adam belki korkudan yani kötü sonuçta gönderirim diye maç yapamıyor hocalar.
Evet.
Biz ilk maçımızı Altay'la yaptık. İkinci maçımız İskenderunspor, üçüncü maçımız Bornova. Yani ama neden? Rahatım yani. O kuşku yok içimde yani. Yani sonuç ne olursa olsun yönetim benim arkamda duracağını biliyorum. O yüzden de burada kendilerine bir kez daha teşekkür ediyorum sizin huzurunuzda.
Peki hocam, biz de teşekkür ederiz. Size ve Ayvalıkgücü Belediyespor'a da başarılar deriz. Görüşmek üzere. İyi günler diliyorum herkese.